Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın da sık sık vurguladığı gibi din görevlisi olmak camilerde veya görev alınan yerlerde sadece çerçevesi belirlenmiş işleri yapmak değil aslında. Hele de Anadolu'da görev yapıyorsanız, Peygamberimizin varisleri olan din görevlileri insanlarla kurdukları sevgi, muhabbet ve gönül bağının yanı sıra iyilik, yardımlaşma ve dayanışmanın da önde giden neferleri oluyorlar. Aydın'ın Efeler ilçesinde bir din görevlisi Sait Özçakır öyle güzel işler yapıyor ki yürekten alkışlamamak mümkün değil.
İyiliğin, paylaşmanın ve dayanışmanın en güzel örnekleri yaşandı Aydın'ın Efeler ilçesinde.
Şaban kardeşim, buyur bakalım. Güle güle kullan.
Konaklı Camii İmam Hatibi Sait Özçakır, maddi durumu yetersiz öğrencilerin yardımına koştu. Derslerini uzaktan eğitimle takip edebilmeleri için tablet ve bilgisayar kampanyası başlattı.
Bilgisayarı getirmesiyle Allah bin kere razı olsun hocamdan.
Tabletimiz olmadığı için canlı derslere giremiyorduk. Hocamız da böyle bir şey yapmış, böyle bir şey vesile olmuş. Çok teşekkür ederiz kendisine.
Hayırseverlerin de katkısıyla din görevlisi Özçakır kısa sürede altı tablet, bir adet dizüstü, iki tane de masaüstü bilgisayarın alınmasına vesile oldu. Pandemi boyunca Vefa Destek Gruplarında önemli çalışmalara imza atan Sait Hocamız, kas hastası yürüme engelli bir çocuk için de akülü sandalye alınmasını sağladı.
Ee, sağ olsun Sait hocamız akülü araba alarak Umut Efe'nin sosyalleşmesine yardımcı oldu. Desteklerinden dolayı kendisine ve yardımseverlere çok teşekkür ederiz.
Artık Umut yavrumuz güneşin doğmasını, dışarıda arabasıyla gezmenin tadını doyasıya yaşıyor. Onlar sevindi, bizler tabii ki daha çok sevindik. Unutmayalım, dünyayı iyilik kurtaracak.
Kas hastası Umut artık okula annesinin kucağında değil, kendi kullandığı akülü sandalyeyle gidebiliyor.
Kapımız çalınınca herkes kapıyı açar. Gelene bir şekilde herkes yardımcı olur. Önemli olan kapıları çalmak, kapıları çalıp içeri girmektir.
İyilikleriyle büyük takdir toplayan din görevlisi Sait Özçakır, sebep olan ve yardım eden herkese teşekkür etti.
Rabbim tüm hayır ehli kardeşlerimizden ebeden razı olsun efendim.